Evet değerli takipçilerimiz, şu anda bu videoyu Kasım ayı gibi çekmekteyiz. Arılarımızı takviye ve stok beslemesi için aynı zamanda ana arının yumurta atması için arılarımıza fondan arı keki vereceğiz. Fondan arı keki bu mevsimde ana arının yumurta atmasını sağlayarak aynı zamanda eğer stok eksikliği varsa ve stoğunu da karşılamış oluyorsunuz kış öncesi. Çünkü arılar bu mevsimde yumurta, yani ana arı yumurta atarsa kışı daha güçlü mevcutla çıkartıp ve kış kayıplarının önüne geçmiş olacağız. Şimdi kovanımı açıyorum. Sizler de. Şimdi keki üstten de verebiliriz. Aynı zamanda yandaki şu şurupluklardan da şöyle yakından göstereyim. Bakın arkada bölme şurupluğumuz var. Oradan da kolay bir şekilde verebiliriz. Şimdi ben kekimi açıyorum. Evet, gördüğünüz üzere bu şekilde kekimi ayarladım ve şu şekilde 3 parçaya bölerek şu bölmelerden aşağıya gönderiyorum. Ha, üstte de bırakabilirim ama ben kenarına koydum. Bu şekilde kapağını da kapatıyorum. Evet. Bunu hallettim. Şimdi bir sonraki kovanıma geçiyorum. Evet. Havamız da gayet güzel. Güzel bir hava var. Evet, kekimi alıyorum. Bu şekilde açıyorum. Şöyle elle de bölebilirsiniz. Buraya. Buraya da bunu attık. Ve bunu da kapatıyorum.
Üste niye koymadım? Havalar biraz sıcak. Sıcak olduğundan dolayı akma yapabilir. O yüzden dolayı üste koymayı tercih ediyorum. Şurupluklara koymayı tercih ediyorum. Aynı şekilde bu şekilde bakın böyle yağ gibi çıktı. Kovanımı açıyorum. Evet. Bu şekilde buna da koyduk. Şu parçaları içine atalım. Evet, bir sonraki kovanıma geçiyorum. Yine değerli takipçilerimiz, bu üründen sipariş vermek için bu videonun altında bağlantı linki vardır, sipariş ver linki vardır. Oradan siparişlerinizi kolay bir şekilde verebilirsiniz. Şimdi bunu da açıyorum. Bunu bu şekilde de koyabilirim. Bunu mesela örneğin bu şekilde koydum. Yaklaşık olarak bunu çok kısa sürede, yani 3-4 gün içinde bunu bitirebilirler. Bunu da bakın, arı böyle hava soğuk moduna girmiş, bakın. Burada daha çok toparlanmış. Ve bakın burada daha seyrek, öne böyle bir topaklanma gibi kış salkımını oluşturmuş. Bakın yemeye başladılar.
Evet, bu şekilde arılarımıza kek verme işlemine devam ediyoruz. Bunu kapatıyorum. Evet, bir sonraki arımı açıyorum. Evet, bu arımız da gayet güzel. Bakın bu şekilde de buraya böyle koyabiliyorum. Uzun bir şekilde. Evet, kapatıyorum. Evet, kapattık. Bir sonrakine geçelim. Evet, burada kuzularımız da yayılıyor.
Biz bunu tamamen ana arının yavru atması için veriyoruz. Yani arılar zannetsin ki güzel bal geliyor veya o şekilde coşsun ve ana arı yumurta atmaya başlasın. Çünkü bu mevsimde bildiğiniz üzere tamamen arılar ana arı yumurta yapmayı kesiyor. Evet. Mesela şu çok yumuşak. Bu her şekilde üzerine akar. O yüzden dolayı buraya vermek çok mantıklı. Evet, kapatıyorum. Evet, şimdi burada gördüğünüz üzere bir kara kovanımız var. Peki buna nasıl vereceğiz şimdi? Evet, kenarlarını açacağım. Alttan doğru vereceğim. Evet, kertenkele varmış orada. Evet, açacağım buradan, alttan vereceğim. Evet. Şöyle orta göbeği açıyorum. Evet. Şimdi şöyle bir engebeli veriyorum ve içine bırakıyorum. Yine tekrar altını kapatıyorum. Bunu kışa girmeden yine bir yağmurdan yağıştan korumak için bir şeyler yapacağız. Evet, sonraki kovanımıza geçiyorum.
Evet. Bu arımız da çok güçlü bir arı değil. Evet, bakın gördüğünüz gibi böyle uzuyor. Hamur gibi. Bunun hani arının üzerinde akma ihtimali var. O yüzden dolayı biz ne yapıyoruz? Gözlere doğru, yani şurupluklara vermek daha mantıklı. Bunu kışın verirseniz zaten böyle bir sıkıntı olmayacaktır ama şu an tam havalar soğumadığı için böyle bir durum var. Evet. Bu şekilde koyduk ve kapatıyorum. Her kovan, her arı özel arı. Hani genel bir şey yapma şansınız çok zor. Kışın arıyı fazla rahatsız etmemek için üstten verebilirsiniz.
Evet, kapatıyorum. Evet, bu sırada son kovanım kaldı. Ona da getiriyorum. Evet. Bu sıradaki bu son kovanımızı da verdik. Ve diğer kovanlarımızı da bu şekilde fondan arı kekimizi vermeye devam edeceğiz. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere.